Kardeş şu geri vitesini bir öne taksan da şu sesten bir kurtulsak.
Pardon abi.
Allah razı olsun birader.
Tunç baba kızdı arkadaşlar.
E kızarım tabii ya, dit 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 mıymıntı mıymıntı.
Tamam lan, ne bağırıyorsun oğlum? Çek lan öyle.
Lan oğlum benim bak bak bu role girince kendimi tutamıyorum, adamın asabını bozma yeter lan.
Oğlum bak, indir lan öyle. Şşt, adama. Al. Oğlum.
Sabahtan akşama kadar zırtapoz zırtapoz tiplerle uğraşıyorum ya yollarda. Dön abi sen, dön abi. Dön abi, topla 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 topla.
<laughs>
Dön abi, tamam abi.
Aa.
Sen de geç ardından. Geç ardından, ver gazı.
Ulan ya.
Ver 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 ver. Tamam güzel abi.
<laughs>
Ne bu kadar şey yaptın? Gecenin 3.30 bak, ekmek parası burada sabaha kadar.
Ya Tunç abi hayırdır abi ya? Karşı taraftasın ya.
Gözüm.
Ne yapıyorsun abi orada? Hayırdır ya?
İyidir gözüm. Buradan gitmiyoruz mu birader?
Yok abi, bu ileriden gideceğiz ya. Gözünü seveyim. Ne yapıyorsun abi sen orada?
Selim. Ne yapıyorsun? Dön gel. Çevir gel. Kavşaktan çevir gel. Çevir gel. Çevir gel. Kavşaktan çevir gel.
<laughs>
Çevir abi.
Hadi çevir, çevir bakalım. Hadi çevir bakalım.
Hadi çevir bakalım. Hadi ben burada seni bekliyorum bakalım.
<laughs> Geliyorum Tunç. Arkadaşlar.
Dönsene ileriden. Dönsene ileriden.
Ya bizim servisçi Namık abi seni yanlış yerde bırakmış abi. Olmuyor ki ya.
Ya o namım ben var ya zaten ta.
<laughs>
Namık herif. Tam bir namık ya.
Ulan ya. Neyse geliyorum. Geliyorum Tunç abi. Tunç abi sen bu yolların ustasısın değil mi abi?
Yardır baboli. Ustasıyız da Namık bizi yolun kenarında.
<laughs>
O namın var ya, ben ona.
Tunç.
Yol yol ha, bırakayım mı bırakayım ha. Dedi gitti ya herif.
<laughs>
Namık dedim ki bana. Ya dedi, gün doğumunda karşı sürmeyi hiç sevmiyorum dedi.
Evet abi. Evet abi.
Ben dedim gün doğumuna karşı sevilmez mi? Yüzüne böyle dedim bir rüzgar eser dedim. Tatlı tatlı açarsın camını dedim. Cam açmıyorsan bile kenara çekersin, o günün doğumunu izlersin dedim.
Aynen.
Doğadır, tabiattır dedim. Yok dedi, sevmiyorum.
Evet abi.
Onu işte anca böyle romantik kekolar sever dedi.
<laughs> Oo.
Tam da böyle bizim şeydeyiz, Tunaların yanındayız.
Evet abi.
Şey, benim şanzımandan gelen sese baktırıyorduk. Orada bir tane bijon anahtarını aldım. Bunu kafasına bir vurdum orada. Bijon anahtarıyla bunu bir güzel dövdüm orada.
<laughs>